Ankara üçüncü İdare Mahkemesi'nde davası açıldı. Evet. Ee, dediğim gibi anayasanın onuncu maddesine aykırılık teşkil ettiği için şikayetçi oldum yani.
ÖSYM'de sular durulmuyor sevgili seyirciler. İtirazlar artarak devam ediyor. Eline sonuç belgesini alan soluğu ÖSYM'nin kapısında alıyor. Hatalı hesaplamaları yapılan itirazlara protestolar da eklendi. Ve bugün bir ilk yaşandı. ÖSYM'yi protesto edenlere ÖSYM çalışanları da katıldı.
Türkçe'de yirmi yanlışım gözüküyor. Benim e, kontrol ettiğimde Türkçeden e, yirmi doğrum olması lazım. Yani mesela burada yirmi yanlış gözüküyor. yirmi doğrum olması lazım. on üç yanlışım olması lazım.
Ben adıma Gazi Taşyürek ÖSYM'de çalışıyor diyemiyorum. Neden? Çünkü zanlı ve suçlu gözüyle bakılıyor bana.
Öğrenciler, veliler günlerdir isyanda ama bu kez bir ilk yaşandı. ÖSYM çalışanları da artık yeter dediler. Onlar da protestoya katıldılar.
Biz bu olayların içerisinde olan bir kişi değiliz. Varsa bir hırsız, varsa bir soru satan, varsa sınava uzaktan yakından etki yapan bulunsun.
ÖSYM bugün de en hareketli günlerinden birini yaşıyor. İtiraz yağmuru devam ediyor. Bugün de yüzlerce öğrenci puanlama cetvelinde hata olduğu iddiasıyla ÖSYM Danışma Merkezi'ne itiraz dilekçelerini iletiyor. Sınavda puanım yanlış hesaplandı, alanımla ilgili olmayan puan geldi diyenler ÖSYM önünde kuyruk oldu. Sadece öğrenciler değil, veliler de o kuyruktaydı.
Matematik yaptığı halde şıkları sosyal yapmış gibi gözüküyor. Matematiğe hiç katılmamış gibi gözüküyor. Matematik sıfır, sosyal doğru yanlış.
Ben veli olarak bütün hukuki haklarımı arayacağım.
Doğruda ve yanlıştan yer değişik. En güvendiğim ders olan fen bilimleri dersinde yirmi iki yanlış. Benim yirmi iki doğrum olması lazım. on yanlışım olması lazım. Matematikte ise on dokuz netim ve fen bilimlerinde on dokuz veya yirmi netim olması lazımdı.
Tam tersi olmuş. Öğrenciler Haziran'da yapılacak L Y S için artık ders çalışmayı bırakmış gibi. Çünkü çoğu Türkiye'nin dört bir yanından gelip Y G S'yi anlamaya, yanlışı çözmeye çalışıyor.
Ankara üçüncü İdare Mahkemesi'nde davası açıldı. Evet. Ee, dediğim gibi anayasanın onuncu maddesine aykırılık teşkil ettiği için şikayetçi oldum yani.
ÖSYM ise itiraz dilekçesi için öğrencilerden beş lira para istiyor.
Burada bir sürü veliler bunun sorusunu soruyoruz birbirimize. Niye bir iki lira değil örnek beş lira? Neden?
Bilmiyordum. Burada öğrendim. Yatırdık yani.
Onlar da burada. Bizim yanımızda. ÖSYM çalışanları da. Bir buradayız desinler. Burada mı? Evet.
Töhmet altındayız şu anda. Herkes bize potansiyel suçlu gözüyle bakıyor. Biz bunu yaşamak istemiyoruz artık.
Y G S'nin yapıldığı günden bu yana ÖSYM'nin önünden polis de eylemci de eksik olmadı. Şimdi onlara bir de ÖSYM çalışanlarıyla itiraz eden öğrenciler eklendi. İtiraz kalabalığıysa azalacak gibi gözükmüyor.